Evet, selam herkese. Bir pazar günü ve biz saat altıda yine yollardayız. Saat altıya on geçiyor şu anda. Balıkesir Dursunbey'e doğru yola çıktık. Böyle iki buçuk üç saatlik bir yolumuz var. Bu pazar gününü de orada geçireceğiz. Barış'ın ailesiyle birlikte. O yüzden bugünü bir vloglayayım istedim. Bu şekilde. Görüşmek üzere.
Ee, gittik, o çalılarda kaldım ben çok. Bir sefer gittik o Dursun Bey'de Çalı Recep'in oğlu var, muhasebeci. Sağ mıdır, ölü müdür, öldü mü bilmiyorum. Onun oğluna gittik köye ava. Keklik avlayacağız köye. Ey anam.
Ne avladınız?
Avladık bir şeyler de yani beni yanlışlamaya beni vuracaktı. Ben e, bu taraftan gidiyorum, o, o taraftan koca bir çalılık böyle endek gibi.
Ha.
Anlıyor musun? Böyle dere gibi. Oradan gidiyoruz, taş atıyoruz hani uçsun da şey yapalım. O tam da benim hizamda bir patlattı. İyi ki azıcık daha böyle iki adım geçti. Ulan kurşunlar geçti böyle şeyler, saçmalar. Ey dedim oğlum beni vuracağım be.
Kazım gibi ha. Ölecektin sen de dağlarda.
Vallahi billahi yani.
Düğünde böyle e, düğünlerde genelde böyle.
Yolda biraz durduk. Fred Bey'in midesi bulandı. Bir saatlik bir yolumuz kaldı. Gel Fred'cim. Gel bakalım, gel.
Evet İlayda Hanım.
Böyle, böyle bir köy kombinim.
Hislerinizi alalım.
<clears throat> Hislerim sabah beşte kalktığım için tabii biraz uykulu. Ama bu pazarı da boş geçirmediğimiz için biraz keyifli tabii ki. Çünkü yeni bir yer görmeye gideceğim.
Anne tarafına güzel bir sürpriz olacak.
Evet.
Annem de çok heyecanlanacak.
Bakalım ne yapacaklar.
Yo- Kaçamak bu yani. Kaçamak bu.
Aa!
Köy kahvaltısı.
Köy kahvaltısı. Miko selam ver.
Merhaba.
Sen de kanalımıza abone olabilirsin.
Ben Barış'ın teyzesi. Memnun olduk. Ben de annesi.
Biz geldik. Böyle bir köy. Çok güzel yerler ya.
Barış ayakkabılarını batırma. Bak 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 bak.
Koş! Aa! Fred! Nereye ya? Yoruldu, yoruldu. Benim çocuğum çok yoruldu.
Otur.
Temiz burası. Gel.
Gel fotoğraf çekinelim anne.
Bunları yiyecekti.
Poz veriyor yani.
Çılgın ya. <laughs> Şey varmış. Soda gibi kaynıyor. Birer bardak aldık içtik. Soda gibi iki saat sonra etkisi geçiyormuş ama. Fred su derdinde. Sudan korkan Fred.
Bardakla mı dolduracağım Barış? O sığmaz oraya.
Ben o yüzden geliyor diye.
O yüzden aynen böceklenir.
Ya nasıl yarım kapanıyor böyle? Nasıl bir şey yapmışlar böyle yarım? Bu kadar var, bu kadar. Hmm.
Sadece burada mı oluyor bu Nurşen teyze? Bu bölgede?
Evet, sadece bu bölgede, bir de derenin içinde var. Dere kuruyunca yazın o da çıkıyor.
Ya.
Aha.
Barış.
Bak hep buralardan öyle sular, çınarın dibinden hep öyle.
Vay be. doksan dokuz depreminde gelmişim buraya en son. Yani yedi yaşındayken.
Ya. Bayağı olmuş.
Bak buralardan hep öyle akıyor o sulardan.
yirmi dört sene olmuş. yirmi yirmi beş sene.
Ç- Çınarın bak hep o sular buradan.
Hmm. Aa, bayağı böyle masalar falan.
Hı hı.
Barış nesin sen, köyün ağası mı? <laughs>
Köpekler. Ayşeler nerede acaba? Allah geldi. Ahmet Aras'la karısı.
Ben de diyor, kocası ne güzel.
Abinleri bırakma ben.
Barış, bunlar hep var mıydı burada, bu sene mi yapıldı? <laughs>
Ben doksan dokuzdan sonrasını hatırlamıyorum. Korkma oğlum.
Şimdi biz de salıncak sırası bekliyoruz. Salıncağa bineceğiz.
Fred koş. Ondan sonra tamam.
<laughs>
Tamam mı?
Bu sefer deplasmandasın İlayda Arman.
Bak bu ablalar resim çekecekler, ondan sonra siz daha çok binin, tamam mı?
Geçen hafta sen bu hafta ben.
Sırada yok.
Ben... Hadi gel. Ben senin yerinde olsam giriş ücretli yaparım fıstık.
Anneannesini mi?
<laughs>
Bence de. Günlük biraz az saat çıksın değil mi?
Aynen öyle.
Ay. Ha, Burcu'sun sen.
Ya. Ay çok güzel.
İlayda bak Trabzon'dan almış bunları. Şu ayakkabıları.
Vay vay vay.
Ya.
Evet.
Evet, bizim çarıklar.
Tarihi eser yapmışlar burayı baksana. Ne uğraşmışlar. Burası gibi burası.
Evet evet.
Bir fırın yaptırdım, doldurdum ekmekleri.
Ah!
Gel beraber yiyelim, yaptırdım börekleri.
Nasıl çalıyor?
Evre şey onları dar, dar. Bana bakma benim yarim var.
Evet aşkım. Orman sofrasını burada da buldular. Sıradan çıktı.
Yani ne yazık ki.
Buraya da kulübe girmişler vallahi.
O da serinlesin biraz. O da <laughs> Tamam, yeterli bu sana bence.
Seneye de bak olacakmış, daha güzel olur program. Hazırlıklı oluruz seneye bari. Evet, hazırlık. Şalvarları hazırlayın. Evet. İnternetten herkes aynı şalvar. Evet, diktirecek herkes bir örnek.
Evet, dönüş yoluna geçildi artık. Günaydın. Fred hala uyuyor arkadaşlar. Evet, dünden sonra selam herkese. <laughs> Fred'i gördünüz. İnanılmaz yorgun. Ben de öyleyim. İyi, sesim gitti zaten. İyi, üç buçuk saat gidiş, üç buçuk saat dönüş İyi, ve totalde orada geçirdiğimiz saat dört beş saat olunca çok fazla yorulduk. Ama o kadar güzel yerlerdi ki inanılmaz güzeldi ve çok güzel vakit geçirdik. Ben vlogu kapatmadan önce biraz e, dün biz neden oradaydık, neden bu kadar çok kalabalıktı vesaire bunlardan bahsetmek istiyorum. Benim çünkü çok ilgimi çeken bir hikayeydi. Şimdi yıllar önce Barış'ın ailesi Nurşen teyzeler Bulgaristan'dan Balıkesir Dursunbey Osmaniye köyüne bir göç başlatıyorlar. Ve burada onlara ormanlık veriliyor. Geçimlerini de bu şekilde sağlıyorlar. İşte ev yapıyorlar, tarım alanları vesaire. Daha sonra tabii toprak değerlenince devlet diyor ki ben bu ormanları sizin elinizden alacağım. E, köylü diyor ki biz çocuklarımızı bu şekilde büyütüyoruz, nasıl geçineceğiz diyor.
E bir çıkış yolu bulamayınca köylü tekrar bir göç başlatıyor. İşte Manisa, Balıkesir, İzmir, Bursa farklı şehirlere göç ediyorlar. Nurşen teyzeler de Manisa'ya göç ediyorlar işte. Daha sonra tabii yıllar geçiyor. Nurşen teyzeler büyüyor, çocukları oluyor, torunlarını görüyorlar vesaire. Bu şekilde binlerce kişi düşünün. Köyün önde gelen isimlerinden birisi diyor ki ben bu köylüyü tekrar bir araya toplayacağım diyor. Bir eğlence yapacağım, yemek vereceğim ve her sene bunu tekrarlayacağım diyor. Haber salıyor işte Bursa, Manisa, İzmir, Balıkesir tüm şehirlere haber gidiyor. O orada yaşayıp doğan, büyüyen köylüler için. Ve herkes toplanıyor. Tabii oradan bir iki kişi ayrılan köylü torunları artık çocuklarıyla birlikte tekrar geliyor o köye. Ve binlerce kişi vardı. Yıllar önce birbirlerini görmüşler. Belki de bir daha ne zaman görecekler. Ve böyle salıncaklar yapmışlar, uzun masalar kurmuşlar, dondurma tezgahları falan. yediden yetmişe salıncak sırası bekliyorlar, darbukalar, oyunlar falan. O kadar güzel ve keyifliydi ki. Vlog kapatmadan önce de biz neden oradaydık bunları anlatmak istedim. Buraya kadar izlediyseniz tabii çok teşekkür ediyorum. İyi, bakalım haftaya nerede olacağız? Haftaya annem gelecek. O yüzden <laughs> heyecanlıyım tabii. Bir haftamız kaldı bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hoşça